Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kakashi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte CS2'de Counter Strike 2'de nasıl hile yapılır, nasıl hile eklenir ücretsiz bir şekilde göstereceğim. Bu hile ile alakalı kanalımda bir sürü video var. Gidip bakabilirsiniz. Bu hile cidden memnun olanlar var baya. Bu hile cidden çok iyi bir hile. Ban yemezsiniz bu hileden. Abartmadığınız sürece hiçbir şekilde ban yemezsiniz. Ben nerelerde abartılır, nerelerde abartılmaz detayına kadar söyleyeceğim. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben size XLoader'ın şeyini vereceğim. Linkini, indirme linkini. Arkadaşlar buradan indir diyorsunuz. Burada siz bunu download history diyeceksiniz. Opera GX diyor. Arkadaşlar burada Opera GX'i ilk önce yükleyeceksiniz. Yani şurada inecek. Yani bilgisayar yüklemenize gerek yok. Sadece burada inecek. Sonra buradan şeye basabiliyorsunuz. Ben zaten indirdiğim için bende gözüküyor. Ben de inik olduğu için şurada. Siz direkt indirmenize, kurmanıza gerek yok. İndim mi direkt zaten buradan indirebiliyorsunuz. Bunu indirdikten sonra açıyorsunuz bunu. Ama hesapla açmanız lazım. Google'dan falan girebilirsiniz. Hesap açabilirsiniz. Burada bir sürü oyunlar var. Gördüğünüz gibi kendi kafanıza göre takılabilirsiniz. Bir sürü oyunlar var burada. Gördüğünüz gibi GTA bile var diye biliyordum ben.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bakalım, evet GTA bile var. Gördüğünüz gibi. Counter Strike 2 burada, CSGO'ya bile yapabiliyorsunuz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ben bugün tanıtacağım hile Exec. Niye Exec? Engmetation'ı tanıttım. Shark 2'de tanıtacağım. Bu da çok güzel bir hile. Ama Exec'i bir tanıtayım dedim yine. Exec mükemmel bir hile. Yani şu üçü taşıyor genelde en iyiliği. Bunların üçünü de anlatacağım. Sadece bu kaldı. Bu biraz daha basit bir hile. Bunlar detaylı hile olduğu için daha güzel hileler. Buna geldikten sonra Exec'e buradan launch diyorsunuz. Sizde bir ekran çıkabilir. O yakısına XLoader Premade seçeneğini seçiyorsunuz. Öyle launch diyorsunuz size ekran gelirse. Gelmezse direkt buradan launch diyorsunuz. Ama launchlamadan önce kesinlikle oyununuzu açın. Ben şimdi oyunumu açıyorum. Sonradan hileyi başlatacağız. Tabii ilk önce bu da önemli, bu da önemli. Arkadaşlar kesinlikle Windows güvenliğini kapatın. Niye Windows güvenliğini kapatın? Ya ban yeme olasılığınız daha az artar. Zaten ban yemezsiniz de. İlk baştakileri kapatacaksınız. Bir bunu, benimki Windows 11 10'du. Ben zaten 11 olarak geldiydi. Onu aldım geri, yine 11 aldım. Hiç fark etmez. İlk baştakileri kapatacaksınız. Yine buradan gelip ilk baştakini kapatıyorsunuz.
Duydum. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, burası böyle olacak. Burayı yaptıktan sonra burayı şöyle eksiliyoruz. Oyunumuza ilk önce giriyoruz, sonra launch diyoruz. Ben bu oyuna gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı arkada. Buradan launchluyoruz. Ama sizde burada bir indirme gelecek. İndirme dosyası falan gelecek. İndirme burayı bir indirecek. Tamamlayacak. Bazı dosyalarını indirecek. Driver'larını falan. Yetkilerini.
<clears throat> Burayı bekliyoruz. Burayı kesmeyeceğim. Game Brewer deyince gelecek, yani gelecek demektir bu. Burada hileyi kapatıp açmak istediğiniz tuşu ekliyorsunuz. Ekledikten sonra OK diyorsunuz. Sonra burayı kapatabiliriz. Oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Buradan FP bakın. F ins yapıyorsunuz. Zaten orada tuş gözükmüş, hangi tuş eklemeniz gerektiğini. Arkadaşlar benim kullandığım config ben buraya kaydettim. Config'ini bakın buradan dili Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe yaptıktan sonra arkadaşlar buradan adı giriyorsunuz. Yaptığınız ayarların adını giriyorsunuz. Buradan sonra save diyorsunuz. Load diyorsunuz. Buraya geliyor. Buradan her seferinde de buna basıp save diyorsunuz. Sonra da yeniden Türkçe dönüyor zaten. Ben bir tane yapmışım. Benim bir tane boş var. Sadece skinleri olan. Şöyle sadece cilt değiştirici skinleri var. CS2 kullanılan da ana kullanılan. Bunda bakın gördüğünüz gibi otomatikman Türkçe döndü. Bunda arkadaşlar bunda gördüğünüz gibi kendim tasarladım. Otomatik nişan alma. Siz bu ayarları yapın, benim yaptığım ayarları. Yani bunlar en ideal ayarlar. Hepsini şöyle teker teker göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şöyle. Bunları böyle yapın. Teker teker ayarlayın. Her silahı ayarlayacaksınız bunu. Bir Eagle'a, tabancaya, bir de AK'yi ayarladığınızda bütün silahlar ayarlanıyor. Bunu buradan bu böyle olacak. En alabilir. FOV yapın. Hatta bunu da açabilirsiniz buradan. Liner olabilir ama siz bunu kapatın. Böyle daha iyi. Bunu 1.6, bunları kapatın. Bura böyle. Gördüğünüz gibi. Görseller. Burası böyle olacak. Kutum benim böyle. Can çubuğu. Sağda. Cilt değiştirici. Bunları buradan artı yapıp kendiniz ekliyorsunuz buradan. Bura benim böyle. Ben böyle yapmışım. Diğerinden de hit işareti, hasar göstergesi. Bunları açın. Bunları yaparsanız hem adamlara çok iyi bir HS atarsınız, hile kullanırsınız, skin change'iniz olur. Hem de ban yemezsiniz. Sonra buradan isim yazıyorsunuz buraya. Kaydet yükle diyorsunuz. Yük zaten oyuna her seferinde girdiğinizde buradan basıp yükleye bastığınızda buraya geliyor zaten ayarlarınız. Arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadardı. Cidden videoyu olabildiğince kısa yapmaya çalıştım. Cidden kısa bir şekilde gösterdim. Efsane bir hileydi. Efsane bir hile. Memnun olanlar var. Ben bunu yani kanalımda en çok anlattığım hile bu cidden. Ücretsiz hilelerin en iyisi. Daha Xloader'dan hileler gelecek yani. Böyle tür hileler. Ben daha eksi 2 gösterdim. Daha böyle tür hileler gelecektir. Ama bu hile de cidden mükemmel bir hile. Bu hile kesinlikle deneyin. Ban yeme ihtimaliniz sıfır. Evet arkadaşlar, size anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.